Yozgat'ta Nisan ayında yağan kar sonrası yollarda oluşan buzlanma sürücülere zor anlar yaşattı.
Baba kaldırma çıkıyor bak görüyor musun? Sen gel. Araba kendi gidiyor oğlum, ben ne olayım?
Yavaş yavaş. Ha, yavaş.
Yardım mı kaldırma?
Devam et. Tam kır şimdi, tam kır, tam kır, tam kır.
Ben bu tarafa gireceğim. Ters gir ters.
Şöyle ters kır tam. Tam kır. Kır abi kır, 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 korkma kır.
Boş yere gireceksin lan, ters gel. Hey.
Kır.
Kaldırma. Gel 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 gel.
İyice aşağıya doğru sal.
Geliyor mu?
Sal abi sal sal.
Orada yerim var.
Ya yer bomboş.
Yukarı gir, sağa gir. Ters gir gel.
Tam kır, tam kır, tam kır. Kır. Dur, dur, dur.
Yürü yürü yürü.
Var var serbest var. Var oraya koy var.
Ya yok yok yürü. Sağa gir sağa, nereye gidiyorsun? Sağa gir.
Topla dümdüz gitsin ya. Dümdüz gitsin.
Birinci araba. Tutmaz, imkanı yok şimdi. Teker şey ha, fren de tutmaz. Hadi var mı arkadaşlar? Burayı ithal çıkan hastalarımız var, hadi var. Hadi buradan sadece iyi çıkardık, hadi var mı? Gel hadi. Bir daha da hele şuraya bekle.
Abi sen de biraz önceki araba gibi yapsana. Gider.
Gider gider kayar.
Geri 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 gel.
Geri geri gel.
Sabah saat 7, 6.30 gibi geldim. Burası çok buzluydu. Çıkamadık buraya. Buraya bir tuzlansa çok güzel olur yani. Bütün arabalar burada kalıyor abi bu şekilde. Ya ben aşağı çektim arabayı. Çıkamadık yani. Bura hastane yolu, bura açılması lazım. Bura buz, arabalar kayıyor. Benim araba aşağıda kaldı.